Gezegen Günlükleri serisine hepiniz hoş geldiniz gezegen halkı. Şu an ekranda gördüğünüz öğrenciler benim koçluğunu yaptığım öğrenciler ve biliyorsunuz biz Bilkent Mühendis Twitch kanalında bütün gün boyunca birlikte ders çalışıyoruz canlı yayında. Bu video serisinin amacı da aslında bütün gün boyunca yaptığımız şeyleri günün sonunda sizlerle paylaşarak ertesi güne sizleri motive etmek. Çünkü çok fazla dışarı çıkamadığımızdan rakiplerimizin neler yaptığından da bir haber oluyoruz. O yüzden de birazcık size rakiplerinizi göstermek istedik. Hadi gelin bakalım kimler neler yapmış. Gezegen Günlükleri serisinin 22. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden ilk gezegenle başlıyoruz. Salih.
Arkadaşlar merhaba. Ben 12. sınıfım, hukuk okumak istiyorum. Bugün rekor kırdım. Yani güzel, verimli bir gün geçti. Sabah 6'dan beridir çalışıyorum. 14,5 saat oldu. 300 soru çözdüm.
Oo,
Koç.
14,5 saat mi?
14,5 mu?
Yuh.
14,5 saat mi? Lan
Yemek yemeye vakit ayırdın mı? Zaten gün 24 saat.
gerçekten
15 saat 9 saat kalıyor.
Zaten akşam 2 saat çalıştım.
9 saatten ne yaptın?
Gece 12'ye kadar çalıştım. Sabah 6'da kalktım.
Oo,
6'dan bir daha devam zaten yani.
Ha, akşam müsait tamam.
süpersin.
Öyle.
Evet, bu arada arkadaşlar çekilişin kazananını videonun sonuna doğru söyleyeceğiz. Onu bana unutturmayın, tamam mı? Belli şu an kazanan. Söylemeyi unutmayayım. Hülya?
Merhaba arkadaşlar. Bugün, bugün diyorum. Bu sene benim ikinci mezun yılım. Tıp fakültesi okumak istiyorum. Biraz mutlu oldum Salih çok çalıştığı için. Ben de 11 saat çalıştım. 200 soru çözdüm bugün.
Süper ama bir şey ifade etmiyor çünkü bu haftanın kazananı belli.
Biliyorum. Biliyorum. Ama olsun yine de bugün bir gün bile olsa kazandık.
Evet. Daha
Öyle olmaz ya.
şu an hiçbir şey belli değil ya.
bak yine erkenden konuştun.
Berk 15 saat.
Daha dur ya.
Yine erken konuştun Hülya. Yine erken konuştun.
Bence kazanmışızdır yani.
Ve Berk orada böyle bıyık altından gülmeye başladı bile. Dilara
Berk ya.
da gülüyor. Yani bilemiyorum. Evet. Ekin.
Merhaba, benim ilk mezun yılım. Gazi Tıp istiyorum. Bugün yeterince verimli bir gün değildi benim için. 5,5 saat çalıştım, 257 soru çözdüm. Bir tane de deneme çözdüm.
Denemeyi soru sayısına saydın mı?
Hayır, eklemedim.
Tamam, onu sorarsak eklersin.
Tamam.
Atakan?
Benim için aşırı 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 verimli bir günde. Ben bugün 10 saat,
Arkadaşlar Atakan ilk defa bugün yayından hiç çıkmadan çalıştı neredeyse cidden. Yani full yayındaydı.
evet. Ama yine de tam olarak şey yapamadım. Ben bugün 9 saat 50 dakika çalıştım.
Aslan yürü be.
<laughs> Senin rekorun herhalde Atakan.
390'da soru çözdüm.
Bu senin rekorun mu Atakan?
Vay.
Evet, evet.
Cidden mi?
Vallahi rekor abi, ben bu sayıları nerede gördüm başka?
Vay be.
Yani
Şu an Twitch chat'i çıldırdı bu arada. Herkes oha falan yazıyor. Wow yazıyor. Evet, Atakan'ı buradan tebrik ediyoruz. Maşallah helal falan yazıyorlar. Tamam.
teşekkür ederim.
Aslı. Aslı, Aslı, Aslı. Şeyin kapalı, mikrofonun kapalı.
Ben sabahtan beri konuşuyorum.
Arkadaşlar profesyonel bir video çekiyoruz.
Ben de diyorum ki Kemal abi niye bana şey yapmıyor?
Lütfen bu detayları dikkat edin ya.
Tamam, özür dilerim.
Evet, sendeyiz.
10 saat çalıştım. Sadece paragraf sorusu çözdüm. Bugün 70 soru da o kadar.
Peki Buse?
Ben bugün okula gittim. O yüzden az oldu.
Buse elenmiş gibi bakıyor şu an.
Bugün 8 <laughs> eğlendim. Çok fena eğlendim ama niye bu kadar mutluyum bilmiyorum. <laughs> Bugün 8 çalıştım. 302 soru çözdüm.
8 saat.
Ezgi de 6 saat çalışmış.
830 soru mu?
302 soru.
Ha, 830 anladım. Oha diyecektim.
O kadar.
Kaç dedi?
<laughs> Aslı neyi sordu anlamadım ben.
Efendim? Ben de anlamadım.
Hayır, burada kaç dedi?
8 dedi işte, 8 saat 302 soru.
Yine anlamadım.
Tam 302. Tamam.
Tamam. Dilara?
Ben de bugün mutluyum çünkü bence kendi rekorumu kırdım ama bir daha bu kadar çalışabilir miyim bilmiyorum.
Bak bak yukarıda Hülya'ya bakın.
Çünkü çok yoruldum.
Yukarıda Hülya'ya bakın <laughs> arkadaşlar. Evet.
Ben bugün 13 saat çalıştım. Bayağı mutluyum o yüzden.
Uf, 13 saat.
Hülya ağlıyor.
Süper, süper.
Ya bir kere bile kazanalım ya lütfen.
Evet Dilara mükemmelsin.
330'da soru çözdüm. Bayağı konu dinledim o yüzden.
Süpersin. Berk?
Anlamadım.
Müthiş ya. Tebrikler. Arkadaşlar herkese merhaba.
Abi bir dakika. Bir dakika abi bir dakika. Sesleriniz karışıyor.
Yo, bize
Dilara bir şey söyleyeceğim.
Hayır, Hülya oradan
karışmıyor.
Dilara.
bağırdı ya, saatini duyamadım.
Efendim?
Ya ben de bu grupken niye bu kadar çalışmıyordun ya? Benim kaderim niye böyle?
Ya benim bu hafta ödevim çok da o yüzden iyice yetiştirmeye çalışıyordum.
<laughs>
13 saat kaç soruydu?
330.
330 tamamdır.
Evet Berk, noktayı koy hadi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Benim ikinci mezun yılım. Hedefim Marmara Tıp. Bugün ben toplam 13 saat çalıştım. 365 soru çözdüm. Bu kadar.
Güzel. Güzel. Emirhan bugünkü hedefin ne?
Bakın. Belki tahmin çıkar.
Evet, orası sanki böyle
Urfa gibi gözüküyor. Urfa gibi.
Urfa değil ya orası.
Baya Urfa burası şu an.
Urfa mı orası?
Üniversitesi'ne benziyor.
Arkada deniz var be.
Deniz mi o gökyüzü?
Urfa.
Bence de deniz sanki. Yani bilemedim. Neresi orası?
Koç Üniversitesi.
Bence Koç.
Koç değil mi?
Ben dedim.
Evet. İstanbul gibi duruyor çünkü.
Evet.
Koç bölüm.
Koç Üniversitesi'ne Urfa dedi ya.
Psikoloji.
Allah'ım Koç.
Abi şuna gökyüzü dedi ya. Şuna.
Aynen. <laughs> Aynen. Ilgın'ın vizyonu kalp ben.
Neyse başka bir şey demiyorum.
Evet. Emirhan sen kaç saat çalıştın bugün?
Ben bugün 10 saat çalıştım. 345'te soru çözdüm. Benim de soru rekorum bugün.
Yalnız var ya gittikçe artıyor ha çalışmalar. Böyle seviye gittikçe yükseliyor, fark ettiniz mi?
Hı hı.
Benim düşüyor.
Ben de düşüyorum.
Evet. Nimet.
Abi ben de bugün 7 saat çalıştım. Soru sayımı çok bilmiyorum ya.
Güzel. Berkant.
Abi ben de bugün 5 saat çalıştım. 153'te soru var.
Senin ekibinden Aslı Güldamlısı.
Ben yine düştüm.
Kaç saat çalıştın?
Düştüm yine. <laughs> Aşağıdayım.
Sıkıntı yok. Kaç saat çalıştın?
8 saat çalıştım. 210 soru. <laughs> 8 saat 210 soru.
Güzel. Ilgın?
Ben bugün 7 saat çalıştım. Soru sayımı hesaplamadım çünkü ağırlıklı olarak konu çalıştım. Konu tekrarıyla birlikte soru çözdüm. Soru sayı da az oldu.
7 saat
Bugün takım arkadaşım Şevval de yok bugün. 7 saat çalıştı o da. Konuşmayı unuttum.
Evet. Önce kaybedeni açıklayalım Aslı.
Ekin. 5,5 saatle. Takım arkadaşını söylemedi.
Bilmiyorum.
2 ile çarp. 2 ile çarp onu.
11 saat 257 soru.
Her türlü Ekin mi kaybediyor?
Aynen. Çünkü ılgınlar 14 saat ediyor ya.
Tamam. Kazanan kim?
Yani çok da söylemeye gerek yok ama Berk'le Dilara. 26 saat.
Hayır. Hayır, onlar değil. Hayır, 13 ile 12'yi topla. Hayır bak, 13 ile 12'yi topla 25. 14,5 ile 11 topla 25,5.
Biz 13-13 çalıştık.
7 13-13 çalıştı onlar.
Hayır, 12 dedi Dilara.
Yo, 13 dedi.
Hayır, 13 dedi.
13 dedi. Senin beynin onu 12 olarak algılamak istemiş.
Evet.
13 dedi.
Ha.
Şaka gibi ya. Vallahi Dilara'ya helal olsun.
Evet.
Tebrik ediyorum sizi.
Abi 7'de 7 yaparlar.
7'de 7'de 7 yapar mısınız acaba? Bakacağız.
Ben daha çalışmam bu arada. 7'de 7 yaparlarsa.
<laughs> Evet.
Üstüne çıkamam ki.
Ya bence yapamayacağız 7'de 7. Çünkü benim yarın işim var. O yüzden az çalışacağım galiba.
<laughs> Gelmezsin 2'ye şart.
Belki rüyalarda
<laughs>
Şey, Salih üzülmedi ya ben.
Aslında benim sabah işim vardı, o yüzden katılamadım. Yoksa daha çok çalışırdım ya.
Hülya kaybettiniz işte ya. Hani şey yapama. Yani.
Ya şey yapma olsun ya. Bu arada chat, ben üzülmüyorum çünkü
Olsun Hülya, yarın şansın vardı. Yarın işim var.
Abi bir şey söyleyeceğim.
zaten kendi rekorumu kırmış ve verimliydi yani gün.
Şimdi yo verimliydi. Şey diyeceğim. Şimdi 4 gün mesela birinci olunca belli oluyor ya kimin birinci olacağı. Formatı farklı mı yapsak yani? Zaten kimin birinci olacağı belli mesela. Belki de Dilara olacak bu hafta.
Tamam da her hafta öyle olması gerekmiyor ki. Her hafta 4 gün birinci mi çıkacak aynı kişi?
Aynen.
Şu an kimin kaybedeceği belli.
Gruplar değiş. Gruplar karışacak yani o yüzden sıkıntı yok. Bir de bu arada çekilişi kazanan kişiyi de açıklayalım. Şu an ekranda yorumu da gözüküyor. Zeynep Kılıç. Bugün 10 saat çalıştım. 8 ay sonra emeklerimin karşılığını almak dileğiyle yazmış. Zeynep Kılıç bizden DNR hediye çeki kazandı 25 liralık. Tebrik ediyoruz. Pardon 50 liralık, ne 25 liralığı ya? 50 liralık. 50 liralık. Zeynep Kılıç bize Instagram'dan ne bileyim bir yerden ulaşırsa ona hediye çekini gönderelim. Evet. Onun haricinde birine soru sormak isteyen var mı? Birini seçip soru sormak isteyen. Salih hadi sen birini seçip soru sor.
Abi bu.
Sen iyi sorular soruyorsun.
Vallahi tam böyle yorulduğum anda bu görevi bana vermiş bulundun.
Hayatımın en komik anı neydi?
Salih avukat olmak kolay değil. TMC olmak kolay değil.
Ben sorayım mı? Ben sorabilir miyim?
Sor hadi. Sor sor.
Ben MF arkadaşlarıma sormak istiyorum. Biyolojiyi nasıl çalışıyorsunuz? <laughs> Lütfen söyleyin. Çok zorlanıyorum.
Ben şey yapıyorum. Önce konu anlatım videosu izliyorum. Ondan sonra işte konu anlatımı kitabından okuyorum onu. Ondan sonra soru çözüyorum, o kadar. Başka bir şey yapmam.
Ben asla öğrenemiyorum.
Aklımda kalıyor öyle.
Ilgıl uyuyarak çalışıyor gibi anlattın ama
Ben şöyle yapıyorum. Devlet kitabını daha çok ben baz alıyorum.
Uyumuyorum.
Özellikle 11 falan için. Hani 11'de sistemlerde falan devlet kitabının iyi anlattığını düşünüyorum. Önce kendim hani sayfaları okuyorum. Sonra böyle sayfalarda çok önemli bulduğum, altını çizdiğim yerlerden özet çıkartıyorum. Ondan sonra hep o özetler üzerinden tekrarlıyorum.
Aynen, kendi küçük küçük anlayacağın şekilde notlar çıkartma daha kalıcı oluyor.
Evet koç. Şimdi
Önemli yerleri böyle.
chatten birisi şey sormuş. Koçluktan beri hayatlarında ne değişti? Koçluğa girmeden önce nasıl önyargıları varmış, ne çıkmış? Mesela herkese kısa kısa soracağım. Koçlukta hayatında ne değişti Salih? Kısa kısa, tek cümleyle.
Tamam. Koçlukta zaman yönetimimi daha iyi yapmaya başladım. Özellikle neye çalışıp neye çalışamadığım konusunda. Yani daha
Tek cümle Salih, tek cümle.
Tamam, tek cümle şu. Profesyonel bir YKS çalışmasına başladım arkadaşlar.
Tamam Hülya.
Ben süreklilik ve disiplin kazandım.
Atakan.
Ben yani 9,5 saat kazandım. Pardon, 9 saat 10 dakika.
<laughs>
Yeter bence yani.
Evet.
Bırakıyorum bunu.
Aslı.
Ben de karar vermiştim ama bir türlü çalışamıyordum. Kemal abinin arayacağını bildiğim için çalışmak zorunda kalıyorum. Yani salmıyorum o yüzden.
Emirhan.
Bana ne ara geçti? Ben planlı çalışma neymiş onu öğrendim. Yani çalışma neymiş onu öğrendim.
Berk.
Günlük verimi %60 %70 arttırdım.
Dilara.
Artık ne yapıp yapmayacağımı biliyorum bence.
Buse.
Özgüvenim gelişti ve hayatım ders oldu. Bu kadar.
Ne oldu?
Hayatım sadece dersten ibaret oldu bu aralar.
<laughs> Peki Nimet.
Evet.
Nimet dondu. Berkant.
Neler yaptığımı rahatça görebiliyorum yani. Bu motive edebiliyor.
Ilgın. Daha az uyuyorum diyecek.
Bana hırs ve verimlilik.
<laughs>
Evet. Uyku düzenim yerine geldi. Daha az uyumaya başladım. <laughs> Ya bana hırs ve verimlilik katıyor. Kattı. Katmaya da devam ediyor.
Abi ben de
Ekin.
Çok şey var. Ne söyleyeyim ki? Herkes her şeyi söyledi zaten.
Ekin.
Tamam, ne diyeyim? Disiplin kattı yani bana. Ya çok şey değişti de bu böyle tek cümleyle söylenecek bir şey değil yani.
Ekin.
Abi söyledim işte.
Tamam Aslı.
Erken kalkmaya başladım ve hani zamanı güzel yönlendirince bir şeyler yapabildiğimi fark ettim. Yani öyle.
Evet tamam, yeteri kadar övdünüz, teşekkür ediyorum. Teşekkürler chat. O soruyu kim sorduysa çok teşekkür ederim. Sayende övüldüm. Evet Nimet, sen söylemek istiyor musun?
söyleyeyim. Ya benim için mesela 7 saat çok iyiydi. Örnek üzerinden gideyim. Normalde çok iyiydi. Hiç 7 saat çalışmamıştım hatta. Ama bugün 7 saat çalıştım. Şu an ideal durumda ama arttırılabilir. Şimdi anladınız bence siz demek istediğimi, değil mi?
Anladık anladık anladık. Herkes anladı bence. Evet. Onun haricinde başka söylemek istediğiniz bir şey var mı? Videonun başlığı biyolojiye nasıl çalıştık? Teşekkürler Aslı başlık için. Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Yorum atmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Yarın görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.